İçimde yorgun bir fırtına kopar. Bulutlarda şimşek çakar giderim. Bitmeyen arzular yolumu kapar. Çılgın bir sel gibi yıkar giderim. Ne yürüyüş kalır ne de son akın. Yıllar süren ömrü biter merakın. Keder uzak olur, mutluluk yakın. Yorgun kafesimden çıkar giderim. O an zaman durur, mekân silinir. Sonsuzluğa doğru nefes alınır. Ruhum bir damla su göğe salınır. Süzüle süzüle akar giderim. Ufukta binlerce güneş var gibi. Melekler kuşatır beni yar gibi. Geceyi süsleyen yıldızlar gibi. Ben de bir meşale yakar giderim. Muştu bulmak için hüsran yerine, dalmak için hülya bahçelerine, dostların ıslanmış çehrelerine, son defa hasretle bakar giderim. Dostların ıslanmış çehrelerine, son defa hasretle bakar giderim.